Herkesin sarma tarifi farklıdır. Ben de kanalımda bugün sizlerle benim yaptığım zeytinyağlı sarma tarifini paylaşacağım. Gerekli olan malzemeler karşınızda, açıklamalar kısmında da her aşaması yazmakta. Bir tencere içerisine zeytinyağımızı alıyoruz. İnce ince doğradığımız soğanımızı salçayla beraber kavuruyoruz. Domates sosunu ekliyoruz ve baharatlarımızı kuru nane, tuz, sumak ve kırmızı toz biber kullandım ben. Ekleyip karıştırıyoruz. Ardından bulgur ve pirincimizi yıkayıp süzüyoruz ve limon suyunu da ekleyip bunu karışıma ilave ediyoruz, kavuruyoruz. Yaklaşık beş dakika kavurduktan sonra yaprağımızın içerisine bir çay kaşığı kadar koyup sarıyoruz. Ve tenceremizi bu şekilde doldurup üzerine bir parmak geçecek kadar su ilave edip limon dilimi koyup tabakla üzerini kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Suyunu çekince pişmiş demektir. Ardından sıcak ya da ılık bir şekilde afiyetle tüketebilirsiniz. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.